Anakart nedir, ne işe yarar ve nasıl çalışır? Size bunu anlatacağım arkadaşlar. Anlatacağım. İyi dinleyin. Anakart nedir, ne işe yarar, nasıl çalışır? <clears throat> Anakart bilgisayarın en önemli bileşenlerden biridir. Bilgisayarın diğer bileşenlerin birbiriyle iletişimde olmasını sağlamak gibi önemli görevli olan anakartın işlevi ve <clears throat> ne işe yaradığını merak edilen bir konudur. Bize de sizlere bu yazımdan anakart nedir, ne işe yarar ve nasıl çalışır sorunları cevaplarını veriyoruz. İlk defa 1982'de IBM'nin bilgisayarlarında kullanılmış olan anakart teknolojisi gelişmesiyle birlikte daha da önemli hale geldi. Bir insan iskeleti o insan için ne kadar önemliyse bir anakart da bilgisayar için o kadar önemli. Anakartınız ne kadar gelişmiş ve güçlü olursa bilgisayarınız kaldırabileceği yük ve üzerinde barındıracağı donanım da kadar güçlü ve dayanıklı olur. Kısaca anakart için bilgisayar iskeleti olduğunu söyleyebiliriz. Anakart yalnız bilgisayarlar değil, diğer birçok elektronik cihazlarda bulunur. Tüm bu anakartların hemen hepsi aynı görevi yerine getirir. Anakart denince akıllara ilk bilgisayarın gelmesini sebeplerini bilgisayarın genel kullanım alanlarının çeşitli ve daha <clears throat> fazla olmasından dolayı olduğunu söyleyebiliriz. Dilerseniz birlikte anakart nedir, ne işe yarar, nasıl çalışır soruları cevaplarla beraber bir göz atalım. <clears throat> Anakart nedir? Bilgisayar başta olmak üzere televizyon ve cep telefonu gibi elektronik cihazlarda bulunan donanımların bir araya toplanması ve bu donanımların birbirleri ile iletişim kurarak kontrollü bir şekilde çalışmaları sağlayan parçaya anakart motherboard denir. <clears throat> Anakart ne işe yarar? Güç sağlar ve güç dağıtımı yapar. BIOS sayesinde işlemler yürütür. Diğer bileşenler iletişim kurar. Veri akışını sağlar. Bilgisayarın performansını belirler. Bileşenler arasındaki uyum sayesinde maksimum performans sağlar. <clears throat> Güç. Anakartın bulunduğu tüm bileşenleri güç almasında önemli bir rol oynar. Neredeyse bütün görevleri ve anakartlar gerçekleştirir. Diğer bileşenler güç dağıtımını yapmasını yanı sıra onların çalışmasına da katkı sağlar. Kısacası anakart diğer bileşenleri bel kemiğidir. <clears throat> BIOS. BIOS, ROM bellekte saklanan kalıcı bir yazılımdır. Anakart çeşitli özelliklerin kullanmanızı sağlayan donanımı sistem ve yazılımlar arasında bağlantıyı kurar. Her anakartın üzerinde bir BIOS vardır. Anakart bu BIOS sayesinde bilgisayar açar ve işlemlerini yürütür. İletişim. <clears throat> Anakart kısaca sistem bileşenleri arasındaki bağlantıyı ve iletişim kurar. İletişim, RAM ve daha birçok bileşenler içeren anakart bu donanımların hepsi koordine eder. Eğer bir deyişiyle bir köprü görevi görür. Veri merkezi. <clears throat> Anakart diğer tüm bileşenleri çalışmasına olanak sağlar. Anakart sistem bileşenleri arasındaki bağlantıyı kurar. Böylelikle bir veri merkezi görevi görerek veri akışını sağlar. Performans. Anakartın bir bilgisayarın performansını, gücünü veya hızını üzerinde büyük bir etkisi vardır. Teknoloji gelişmesiyle birlikte artık günümüzde bazı anakartlar maksimum performans elde etmek için ikinci bir anakart takma olanak sağlıyor. Bileşen uygunluğu. Anakart bilgisayarın çoğu bileşenlerin bir arada tutar. Bilgisayarın veri işlemleri düzgün yürütebilmesi için bileşen uygunluğu önemli bir noktadır. İletişim ekran kartı veya RAM alırken anakarta uyup uymasına dikkat etmeliyiz. Her bir anakartın desteklediği işlemci, RAM ve diğer bileşenler farklılık gösterebilir. <clears throat> Anakartlar dünden bugüne nasıl gelişti? Modern anakart.
İlk bilgisayardan çok daha önce icat edildi. İlk bilgisayar daha basit makinelerdi ve şu anda olduğu gibi aynı anda birçok işlem koordine etmesine gerek kalmıyordu. Önceleri bilgisayar çok rağbet görmüyordu. Bu yüzden de anakartlar için haliyle fazla bir talep yoktu. Ancak 1981 yılında IBM kişisel bilgisayar anlamına gelen Personal Computer adı bir <clears throat> bilgisayar türünü piyasaya sürünce bu durum değişti. Günümüzde masaüstü ve dizüstü bilgisayarlar için kullandığımız PC kısaltması da buradan geliyor. Bu bilgisayarların işlemlerini kontrol etmesi ve <clears throat> düzenlenmesi için bir şeye ihtiyaç vardı. Bunun üzerine bu boşluğu doldurulsun diye IBM ilk anakartı geliştirdi. <clears throat> İlk başta bu bileşenler plana olarak adlandırıldı ancak daha sonra birçok adı değiştirildi. Son olarak ise anakart olmasına karar kılındı. Bu kelimeyi seçme sebepleri ise anakartın diğer tüm bileşenlerine ana yerine yani anne gibi davranıp hepsiyle etkileşim içinde olmasından dolayıydı. <clears throat> Anakart neye göre seçilir? Anakart seçimi bilgisayarların performansına önemli rol oynar. Çünkü anakart bilgisayardaki işlemcilerin, beklediklerin ve bilgisayarın daha birçok parçasının potansiyelini ortaya çıkarıp en iyi şekilde kullanılmasına katkı sağlar. Anakart hızlarda <clears throat> olan modeller arasında seçmek ve sizin için en uygun olduğu doğru olanı bulmak zor bir iş. Bu seçimi kolaylaştırmak için dikkat edilebilecek bir ana madde var. Genellikle bilgisayar toplarken kısıtlı bir bütçe sahip olanlar anakart fiyatlardan tasarruf etmeye çalışırlar. Ucuz anakart her ne kadar cazip ve hesaplı görünürse de yetersiz ve uyumsuz bir anakart modeli aldığınız zaman ilerleyen zamanlarda büyük sorun yaratabilir. Diğer bir Diğer bir deyişle kaç yapayım derken göç çıkarabilirsiniz. Dilerseniz anakart seçerken dikkat edilmesi gereken notlarla beraber göz atalım. Kullanım amacı, işlemci ve anakart uyumu, kasa anakart uyumu, RAM ve anakart uyumu. Kullanım amacı. <clears throat> Anakart seçimi yaparken bilgisayarın hangi amaçla kullandığınız göz önünde bulundurmalıdır. İş bilgisayarı olarak kullanacaksa ofis programları ve internet kullanımı için yeterli donanımda sahip. Fiyat performans ürünlerinden tercih edebilirsiniz. Eğer oyun bilgisayarlar olarak kullanacaksa yeterli giriş çıkışa sahip yüksek hızlı bir model seçmeniz fayda var. AMD ve Intel ile birlikte kullandığınızda yüksek performans sağlanmasını beklediğiniz için ayrıca iyi bir soğutma sistemine sahip olup olmadığına dikkat etmenize fayda var. İşlemci ve anakart uyumu. İşlemci ve anakart uyumu için en önemli unsur diyebiliriz. İşlemciler anakart modellerine göre farklılık gösterebilir. Bundan dolayı önlediğiniz işlemci olmalıdır. Diğer bir deyişle işlemciye göre anakart seçimi yapmanız sizin için daha doğru olacaktır. Piyasada bulunan iki farklı işlemciler markası olan AMD ve Intel seçimi yaparken sonra geriye sadece soket tipi seçim kalır. Kasa ve anakart uyumu. <clears throat> Anakartın satın alırken dikkat edilmesi gereken ikinci önemli nokta ise kasa ve anakartın uyumludur. Seçtiğiniz anakart modellerin satın almak istediğiniz kasa uyumlu olup olmamasına dikkat edin. Full Tower diye adlandırılan kasalar genelde bir model ile uyumlu olurken Extended ATX bir anakartı küçük bir kasaya sığmaz. O yüzden anakartınızı seçerken aklınızdaki kasa boyutları hesaba katmayı es geçmeyin. <clears throat> RAM ve anakart uyumu. Anakarttaki yonga setleri RAM miktarını ve yapısını da belirler. Günümüzde kullanılan anakartlar marka ve modeller yonga seti fark etmeksizin DDR4 yapısındaki bellekleri desteklerken daha önce yıllarda geliştirilen anakartlar ise DDR3 konumunda belleklerle kullanabilir. Evet arkadaşlar, bugün de video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın. 40 ısmarladık. İyi günler. Bye bye. Görüşürüz. Bir dahaki.